Bu videoda takipçilerim ile Fil Diyor ki oynuyoruz ve gerçekten çok komik anlar yaşandı. Siz like'ınızı attıysanız hadi videoya geçelim. Abi çok garip hissettim şimdi. Fil diyor ki bir kez zıpla. Fil diyor ki zıplamaya devam et ben drone denene kadar. Dur. Sen de durdun eleman. Sen niye durdun? Sen niye durdun?
Dur demedin mi?
Fil diyor ki dur. Fil diyor ki bana bak. Dur demiştim. Fil diyor ki arkandan. Dostum niye arkana dönmedin? Fil diyor ki ateş ettiğim yere en son giden kişi elenir. Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim.
<laughs> Sadece ikiniz kaldınız. Fil diyor ki eğil. Fil diyor ki kalk eğil. Lan! <laughs> İkiniz de yaptığınız için bir şey demeyeceğim abi. Gelin. Fil diyor ki dur. Durmadım. Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Ama durdum ama.
İlk yarışmanın kazananı sensin dostum. Fil diyor ki baktığım kişi miyav diyecek.
Miyav.
Miyav.
Lütfen yapma bir daha.
Miyav.
Miyav.
Miyav. Miyav.
Fil diyor ki bir kez zıpla. Fil diyor ki bir kez daha zıpla. Bir kez daha zıpla. <laughs> Hala bunu yiyor musun cidden ya?
Öldür beni gideyim be abi.
Fil diyor ki ben dur diyene kadar zıplamaya devam et. Sen niye durdun? Fil diyor ki dur. Fil diyor ki bu arkadaşı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi sizce?
Öldür.
Yaşasın.
Öldürme lan.
Öldürme geldi.
Yaşasın.
Yapacak bir şey yok. Fil diyor ki bir kez hav sesi çıkar.
Av. Av.
<laughs> Bir kez dedim ya. Fil diyor ki fil takip et. Fil diyor ki arkanızı buraya dönün. B side arkasında son giden ölür. Peki arkadaşlar size bir şey soracağım. Bir gelin buraya, gelin bir yanıma gelin bir. Ben fil diyor ki dedim mi? İki tane şeref koyacağım yere. Birisi dolu, birisi boş olacak. Ama doluyu alan kaybedecek. Hazır mısınız? Fil diyor ki hazır mısınız?
Hazırız.
Fil diyor ki buraya gelin ve taş kağıt makas oynayın. 3 2 1 dediğimde çete yapıştırıyorsunuz. 3 2 1. Makas kağıdı keser dostum. Tadiç git buradan bir tane silah seç. Doluyu seçersen kaybedersin. Boşu seçersen kazanırsın. Hazır mısın?
Hazırım.
Seç. Hangisi senin silahın? Dostum.
İşte bu adamı.
Şimdi bu silahı al ve takım değiştirip Rui'yi vur.
Sık kafası.
İşte bu zamanı geldi. Küçücük kıza kıyacak mısın gerçekten?
Evet.
Evet.
Helal olsun adamım.
İşte bu adamım.
Fil diyor ki şunun üstüne çıkmayan iki kişi ölecek. Beni sağmıyorsunuz ona belli. Çıktınız sayacağım siz ikinizi de. Fil diyor ki yerden rastgele bir silah al. Fil diyor ki şuraya dizilin. En kötü skin'i olanı eleyeceğim abi. Fil diyor ki at. Atar mısın silahını dostum? İyi tamam sen bilirsin. Fil diyor ki silahını at tamam. Fena değil fena değil. Asil. Bende de asil var. Severim. Asil gardiyan. Severim asil gardiyandan. Bu da sağlamlardan. He, biliyorsun bu işi. Üzgünce söylemek zorundayım ki Odinli kardeş. Odinli kardeşe benzemek istemiyorsanız kurallara uysanız iyi olur. Fil diyor ki kafa salla.
<laughs> Fil diyor ki en son Asay'da giden ölür. Arkada First Blood da gitti, bir dakika.
Ama beni sıkıştırdılar. Ben kabul etmiyorum.
Ve en son giden öldü. Fil diyor ki herkes kör atsın. Lan oğlum tam tam durun. Fil diyor ki durun. Fil diyor ki durun. Fil diyor ki bir kez zıpla. Zıpla. <laughs> Fil diyor ki zıpla. Bir daha zıpla. <laughs> Fil diyor ki zıpla. Fil diyor ki eğil. Fil diyor ki zıpla. <laughs> Ne? Ne yaptın sen az önce dostum?
Elim kaydı, vallahi elim kaydı.
Şimdi size taş kağıt makas oynatacağım, tamam mı? Taş kağıt makas oyunu başladı ve bundan sonra fil diyor ki dememe gerek yok. 3 2 1 dediğimde yazacaksınız. 3 2 1 yazın. Dostum hanginiz Tadiç? Tadiç şuraya geç. Evet sayın dostum, söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yapıştır.
Evet Tadiç, 1200 VP kazandı, ne düşünüyorsun?
VP'ler gelsin.